Arkadaşlar sizlerle beraber sonunda analitik geometrinin sonuna geldik. Yani noktanın analitiğini de bitirdik, doğrunun analitiğini de bitirdik. Ve artık her konunun sonunda yaptığımız gibi sırada ne var? ÖSYM tadında ekstrem sorular var arkadaşlar. Çok özenle seçtiğim sorular. Şimdi sizlerle bu soruları beraberce değerlendireceğiz arkadaşlar. Ve ilk sorumuz doğrunun tanımıyla ilgili, doğru denkleminin tanımıyla ilgili çok şahane, enfes bir soru. Beraber bir bakalım. Ne diyor birinci soruda? Dik koordinat sisteminde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Arkadaşlar şimdi A şıkkına bakalım. A şıkkında eksi 10'u karşıya salladığımız zaman bu doğrunun denklemini şöyle yazabiliriz. X artı y eşittir 10 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Bu doğrunun üzerinde koordinatları toplamı 10 olan sonsuz nokta vardır diyor. Doğru mu? Kesinlikle doğru. Zaten doğrunun denklemi diyor ki x'lerle y'lerin toplamı hep 10 olacak diyor. Mesela x'e 1 verin arkadaşlar. X'e 1 verin. Y'si ne olacak? 9. Ondan sonra x'e 2 verin. Y'si ne olacak? 8. X'e 3 verin. Y'si ne olacak? 7 değil mi? Noktaların doğruyu sağlayabilmesi için. Zaten bu doğrunun üstüne hangi noktayı alırsanız alın, X ile Y'sinin toplamı 10 olacak. Dolayısıyla bu doğrunun üstünde koordinatları toplamı 10 olan sonsuz nokta vardır diyor. Kesinlikle doğrudur. Geçelim ikinciye. B seçeneğine bakalım. Bu doğrunun üzerinde koordinatları toplamı 21 olan bir nokta vardır diyor. Şimdi arkadaşlar bu x artı 5y eşittir 10 doğrusunu şöyle bir düşünelim. X artı 5y eşittir 10 doğrusu şöyle bir doğru olsun. Şimdi koordinatları toplamı 21 olan noktalar da arkadaşlar, koordinatları toplamı 21 olan noktalar da x artı y eşittir 21 doğrusunu oluştururlar arkadaşlar. X artı y eşittir 21. Çünkü koordinatları toplamı 21 diyor. Yani bu noktaların oluşturacağı doğru x artı y eşittir 21 doğrusudur. Peki arkadaşlar bu iki doğrunun eğimleri farklı mı? Farklı. O zaman bu ikisi ne yapar? Sadece ve sadece bir noktada kesişir. Dolayısıyla x artı 5y eşittir 10 doğrusunun üstünde koordinatları toplamı 21 olan sadece bir nokta vardır. O da doğrudur arkadaşlar. O da doğrudur. Geçelim C seçeneğine. Y eşittir x doğrusunun üstünde koordinatları çarpımı 4 olan iki nokta vardır diyor. Arkadaşlar bakın doğru denklemine dikkat. Y eşittir x, yani benim üstümde hangi noktayı alırsanız alın diyor doğru. X ile y'si aynı olacak. Ve koordinatların çarpımının 4 olması isteniyor. Nedir arkadaşlar bu noktalar? 2'ye 2 ve eksi 2'ye eksi 2'dir. Yani bu iki noktada y eşittir x doğrusunun üstündedir ve koordinatları çarpımı 4'tür. Hocam ben bunu nasıl düşüneceğim? Y eşittir x doğrusunun üstünden hani x'ine a verelim, y'si de a olması lazım. Yani a virgül a noktaları y eşittir x doğrusunun üstünde olacak. Bu durumda a ile a'nın çarpımı 4 olacağından a bir 2 olabilir. Bir de eksi 2 olabilir. Dolayısıyla noktamızda 2'ye 2 ya da eksi 2'ye eksi 2 olabilir. 2 nokta vardır. O da doğrudur. Arkadaşlar geçiyorum D seçeneğine.
Bu y eksi x eşittir 4 eksi 4 doğrusunun üzerinde koordinatları farkı 2 olan bir nokta vardır diyor. Şimdi buna dikkatle bakalım. 4'ü karşıya atıyorum arkadaşlar. Veya şu x'i ve y'yi atayım karşıya. X eksi y eşittir 4 doğrusu geliyor. Arkadaşlar bu ne demektir? Bu doğrunun üstünde hangi noktayı alırsanız alın x ile y'sinin farkının 4 olması anlamına gelir. Değil mi? 4 olması anlamına gelir. Ama bizde diyor ki şıkta diyor ki koordinatları farkı 2 olan bir nokta vardır. Yoktur. Yoktur. Arkadaşlar mesela x'ine 5 verseniz doğru denkleminin sağlanabilmesi için y'sinin 1 olması lazım. X'ine 6 verseniz y'sinin 2 olması lazım gibi. Yani farkları hep 4 olacak. Farkları 2 olan bir nokta yoktur. Arkadaşlar yanlış olan seçeneği soruyordu. D seçeneğimiz yanlış seçeneğimiz ve dolayısıyla bir sonraki soruya geçiyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada diyor ki bu eşitliği sağlayan x, y ikilileri D doğrusunu ifade etmektedir diyor. Hangi eşitliği? 4 çarpı 2 üzeri x eşittir 4 üzeri y. Bir eşitlik daha vermiş. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri y eşittir 2 üzeri 7 eşitliğini sağlayan x, y ikilileri L doğrusunu ifade etmektedir. Şimdi arkadaşlar üstel verilmiş olaylar. O zaman biz bunu şöyle düşünmemiz lazım. Şuradaki 4'ü şöyle yazacağım. 2'nin karesi olarak yazacağım. Çarpı 2 üzeri x eşittir. 4'ü de 2 üzeri 2 olarak yazacağım. Arkadaşlar 2 üzeri 2y. Tamam. Peki. Arkadaşlarım bu durumda şöyle 2y eşittir. Şurada üstleri toplarsam, özür diliyorum. Şurada hemen çarpım durumunda üstleri bir toplamam lazım. 2 üzeri x artı 2 eşittir 2 üzeri 2y olacak. Hocam o 2 üzeri 2y nereden geldi derseniz bakın tekrardan orayı biraz hızlı geçtim. 4 gördüğüm yere 2 üzeri 2 yazıyorum. Üssü y yazıyorum. Üssün üstünde biliyorsunuz üstler çarpılıyor. Dolayısıyla 2 üzeri x artı 2 eşittir 2 üzeri 2y oluyor. Ve buradan 2y yani tabanlar eşit olduğu için üstleri eşitlememiz gerekiyor. 2y eşittir x artı 2 denklemi karşımıza çıkmış oluyor. Yani bu denklemi sağlayan x, y ikilileri işte D doğrusunu ifade etmiş oluyor. İkinciye bakalım arkadaşlar. Burada yine bir çarpım durumu var şurada. Çarpım durumu var. Bu durumda üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Yani 2 üzeri x artı y eşittir 2 üzeri 7'den. Arkadaşlar buradan da x artı y eşittir 7 doğrusu karşımıza çıkmış oluyor. Pekala. Şimdi gençler ben bu doğruları alıyorum buradan. Şu iki doğruyu şöyle alıyorum. Şuraya taşıyorum. Çözüme devam edeceğim. Şimdi bu doğrularla birincisi D doğrusu arkadaşlar. Birincisi D doğrusu. İkincisi L doğrusu. Bu D ve L doğrularıyla x ekseni arasındaki alan sorulmuş. Çizelim şimdi gençler. Şöyle çizelim. Ne yapıyorduk şurada? X yerine 0 veriyorduk. X yerine 0 verince y ekseni 1'de kesiyordu. Y eksenini 1'de kesen bir doğru. Ondan sonra onu silelim. Bu sefer y'ye 0 veriyorduk arkadaşlar. Y'ye 0 verdiğimizde de x eksenini eksi 2'de kesen bir doğru. Şöyle bir doğru yani bu.
X eksenini eksi 2'de. Diğerinde arkadaşlar x'e 0 verirsem y'yi 7'de, y'ye 0 verirsem x'i 7'de kesen bir doğru. Onu da çiziyorum şöyle. Onu da çizdim. Şimdi gençler bu doğrularla x ekseni arasında kalan alan bunlardan çözmüştük. Bu doğrularla x ekseni arasında kalan alanı şöyle sarıya boyuyorum. Peki burada tabanımız belli. 2 birim, 7 birim daha. Arkadaşlar şurası 2 birim, 7 birim daha 9 birim. Ama bana ne lazım? Yüksekliği lazım bu üçgenin. Yani kesişme noktasının ordinatı lazım. Arkadaşlar şimdi burada ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle yapabiliriz. Şurada x'i çekebilirim. X'i çekiyorum. 2y eksi 2. Sonra bu x değerini getiriyorum. Şurada yerine yazıyorum. Hadi yazalım. X'i gördüğüm yere 2y eksi 2 yazıyorum. Artı y eşittir 7'den arkadaşlar. 3y eşittir 9. Dolayısıyla y eşittir 9 bölü 3. Yani 3 geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu kesişme noktasının ordinatı da 3 olmuş oluyor. Kesişme noktasının ordinatı 3 oluyor. Bu durumda tabanımız 9, yüksekliğimiz 3. Çarp 2'ye böl dersek üçgen alanını 27 bölü 2 olarak bulmuş oluyoruz. Ve hemen vakit kaybetmeden bir sonraki sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuzda ne diyor bakalım şimdi. Evet, bakalım. Üçüncü sorumuz. Dik koordinat sisteminde D doğrusu veriliyor. D doğrusunun üzerinden AB doğru parçası alınıyor. Buna göre AB doğru parçasının y ekseni üzerine dik iz düşümünün x ekseni üzerine dik iz düşümüne oranı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle dik iz düşüm nedir? Birazcık sizinle bundan bahsedelim. Arkadaşlarım dik iz düşüm şöyle bir şey. Mesela şöyle bir doğru parçası düşünün. Bu doğru parçasının şöyle D doğrusu üzerine dik iz düşümü neresidir? O zaman renkli bir kalem alalım. Şu A'dan bir dikme çizelim. Arkadaşlar aslında bütün noktaları şöyle tık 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 D doğrusunun üzerine dik olarak indirmeniz gerekiyor. Yani bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar şu yeşille belirttiğim kısım var ya, işte şurası. Yani şuraya K, şuraya L dersem KL doğru parçası AB'nin D doğrusu üzerine dik iz düşümü olmuş oluyor arkadaşlar. Yani adı üstünde dik iz düşüm. Bütün noktaları dik olarak indirmeniz gerekiyor. Yani özetlersek şöyle bir AB doğru parçasının D doğrusu üzerine dik iz düşümünü bulmak için aslında sadece A'dan ve B'den dikme indirmeniz yetiyor. Nereye alacakmışız arkadaşlar? Şu kırmızıyla gördüğümüz yer AB'nin D doğrusu üzerine dik iz düşüm doğru parçası olmuş olacak. Peki şimdi bu anlaşıldığına göre burayı siliyorum. Burayı siliyorum arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neydi doğrumuzun denklemi? Y eşittir x artı 7. Kendimi şöyle biraz yukarı doğru alayım. Şimdi şöyle bir x, y dik koordinat sistemi çiziyorum. Arkadaşlar y eşittir 2x artı 7 doğrusu eğimi 2 olan y ekseninde 7'de kesen bir doğru. Şöyle bir doğru olsun. Şimdi gençler bakın. Ben bunun üstünden bir tane A noktası alacağım.
Yani hocam niye orayı aldım? İstediğimi alabilirim yani. Fark etmeyecek sonuç çünkü. Bir tane de B noktası alıyorum. Arkadaşlar bakın bu doğru y eşittir 2x artı 7 eğiminin 2 olduğunu unutmayın. Yani bu doğrunun eğimi 2 işime yarayacak. Şimdi A'dan dikme indiriyorum. B'den dikme indiriyorum. AB'nin x ekseni üzerine dikiz düşüm uzunluğu arkadaşlar şu sarıyla gösterdiğimiz kısım. Tamam mı? Peki AB'nin y ekseni üzerine dikiz düşümü neresi? B'den dikme indiriyorum. A zaten y eksenin üstünde aldım. Arkadaşlar orası da şöyle kahverengiyle gösterdiğim kısım. Tamam mı? Yani şurada bir dikdörtgen oluşturursak onu siyahla çizelim. Şu kahverengi kısmı buraya alırsam, sarı kısmı da şuraya alırsam, bu uzunluğa ne diyelim? K diyelim. Bu uzunluğa da R diyelim arkadaşlar. Y ekseni üzerine dikiz düşümü yani K'nın X ekseni üzerine dik iz düşümüne oranı soruluyor. Yani K bölü R soruluyor. Arkadaşlar K bölü R'de dikey bölü yatay yani eğim. Eğimimizde kaçtı arkadaşlar bu doğrunun eğimi? 2 idi. Gençler bakın buna da böyle biraz sözel mantık soruları deniyor. Yani eğimi o kadar farklı bir şekilde vermiş ki işte bir doğrunuz var. Doğrunun üstünden iki tane nokta alıyorsunuz. Y ekseni üzerine dikiz düşümü demek dikey demektir. X ekseni üzerine dikiz düşümü de yatay demektir. Aslında size dikey bölü yatayı farklı bir şekilde soruyor soru. Burada da aslında eğimi sormuş oluyor. Doğrunun eğimi de y yalnızken x'in katsayısıydı. Yani 2 olarak cevabı verip geçiyoruz arkadaşlar. Cevap Denizli seçeneği diyoruz. Evet şimdi yine bu mantıkta bir soru arkadaşlar. Önemli bir mantık bu mantığımız. Bakalım şimdi. Dik koordinat sisteminde doğrumuz verilmiş. Bu D doğrusunun üzerinden A ve B noktaları alınıyor. Buna göre A ve B'nin apsisleri farkının mutlak değeriyle ordinatları farkının mutlak değerinin toplamı kaçtır demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar enteresan bir soru. Apsisleri farkının mutlak değeriyle ordinatları farkının mutlak değerinin toplamı. Evet arkadaşlar şimdi burada yapacağımız mesele yine aslında doğrunun önce eğimini tespit etmemiz gerekiyormuş demek ki. Yani burada dikiz düşüm demiyor da buna göre işte A ve B'nin apsisleri farkı dedi. Yani x ekseni üzerine dikiz düşüm oluyor. Yani şöyle düşünün. Bir tane doğrunuz var. Bu doğrunun üstünden bir tane A noktası aldınız. Bir tane B noktası aldınız. AB'nin, A'nın ve B'nin apsisleri farkı şurası oluyor. A'nın ve B'nin ordinatları farkı da burası oluyor. Yani aslında yine eğimle ilgili bir durum var burada. Dolayısıyla arkadaşlar çözümüne başlayalım şimdi bunun. Öncelikle arkadaşlar bu doğrunun bir eğimine bakalım hadi hep beraber. 4y'yi karşıya atıyorum. 4y eşittir 3x artı 13. Her iki tarafı 4'e bölüyorum arkadaşlarım. Bu durumda y eşittir 3 bölü 4x artı 13 bölü 4 oluyor. Yani bu doğrunun eğimi y yalnızken x'in katsayısı eğimde bu doğrunun eğimi 3 bölü 4'müş. Şimdi arkadaşlar eğimi 3 bölü 4 olan bir doğru çizmeye çalışacağım. Şöyle.
Eğimi 3 bölü 4 olan bir doğru çizelim şöyle. Çizdik. Şimdi arkadaşlar bunun üstünden bir tane A noktası alalım. Bir tane de B noktası alalım. Şimdi soruya bir daha geri dönüyorum. Arkadaşlar bakın AB 15 birim diyordu. A'nın B'ye uzaklığı 15 birimmiş yazıyoruz. Ve doğrunun eğimi de arkadaşlar 3 bölü 4'tü az önce bulmuştuk. Pekala şuradan şöyle dikmeler indirdiğimiz zaman, şuradan da şöyle bir dikme indirdiğimiz zaman arkadaşlar eğim dikey bölü yataydı. Yani şuraya 3K derseniz arkadaşlar buraya 4K demeniz lazım eğimin 3 bölü 4 olması için. O zaman arkadaşlar bize sorulan şey A ile B'nin apsisleri farkı 4K, A ile B'nin ordinatları farkı ise 3K. Yani bize sorulan şey 3K ile 4K'nın toplamı 7K soruluyor. Tamam, devam edelim şimdi. 3K 4K ise hipotenüsümüz 5K olmalı. 3, 4, 5 üçgeninden. K 3 gelecek, 3K 9 olacak, 4K 12 olacak. Şimdi 9 ile 12'nin toplamı soruluyor. Yani bize 7K soruluyor. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olur diyoruz. Ve arkadaşlarım bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Peki bir sonraki sorumuzda ne diyor bir bakalım şimdi. Arkadaşlar çok zirve bir soru, çok sert bir soru. Şimdi M sıfırdan farklı. Neden? İşte L doğrusuna baktığımızda M'in payda kısmında olduğunu görüyorsunuz. Onu vermemiz gerekiyor. Dik koordinat düzleminde D ve L doğruları verilmiş. Bu doğrular A'da kesişiyor diyor. A noktasında kesişiyor diyor. Buna göre A'nın orijine uzaklığı kaç birimdir? Ya hocam ben iki doğruyu da bilmiyorum ki A'yı nasıl bulayım? Arkadaşlar size zaten A'yı sormuyor. A noktasının orijine uzaklığını soruyor. Zaten siz spesifik olarak A'yı bulamazsınız bu soruda. Şimdi bakın buradaki mesele şu. Öncelikle şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Dik doğruların eğimleri çarpımı neydi? Eksi 1'di. Şimdi birinci doğrunun eğimine bakıyorum m. İkinci doğrunun eğimine bakıyorum eksi 1 bölü m. Yani m ile eksi 1 bölü m'i çarptığım zaman eğimleri çarpımının zaten eksi 1 olduğunu görüyorum. Yani aslında ben bu doğruların dik olduğunu anlamış oldum. Peki arkadaşlar y eşittir mx artı n'de m eğimdi. N neydi? Hatırlayalım. N de x'e 0 verdiğimizde y eşittir n olduğu için doğrunun y eksenini kestiği noktaydı. Şimdi arkadaşlar unutmayın bakın bunlar 1 dik doğrular. 2 birinci doğru y eksenini 6'da, ikinci doğru y eksenini eksi 6'da kesiyor arkadaşlar. Şimdi bunu çizmeye çalışacağım. Şöyle şeyimizi çiziyoruz, grafiğimizi, x, y eksenlerini çiziyoruz. Arkadaşlar doğrulardan birisi şöyle olsun. Y eksenini 6'da kesiyor. Diğeri de şöyle olsun. O da y eksenini eksi 6'da kesiyor. Ve bunlar birbirine neydi kesinlikle ve kesinlikle eğimleri çarpımı eksi 1 olduğu için dikti. Peki bunlar hangi noktada kesişiyorlardı? A noktasında kesişiyorlardı. Bana ne soruluyor burada? A noktasının orijine olan uzaklığı soruluyor. Arkadaşlar burası 6, burası da 6 ise muhteşem üçlüden burası da ne olması gerekiyor? 6 birim olması gerekiyor. Yani A noktasını bulamıyorsunuz ama A noktasının orijine uzaklığını muhteşem üçlüden dolayı bulabiliyorsunuz. Boşuna muhteşem demiyoruz. Bakın burada bile karşımıza çıkıyor.
Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap E seçeneği diyoruz ve bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Ne demiş bir sonraki sorumuzda? Şimdi bir doğru veriliyor yine bize. D doğrusu veriliyor, denklemi verilmiş. D doğrusu eksenlerle AOB üçgenini oluşturuyor. Buna göre AOB üçgeninin iç bölgesinde alınan bir noktanın apsisinin ordinatından büyük olma olasılığı. Olasılık sorusu. Arkadaşlar olasılık, ya şimdi öğrenci şöyle diyor bakın. Ya hocam zaten analitik zor. Bir de olasılık da zor. İki tane zor konu bir araya gelmiş. Ama arkadaşlar bunu şöyle düşünün. H2O gibi düşünün. Birisi yanıcı, birisi yakıcı ama bir araya geldiklerinde böyle av-ı hayat gibi değil mi? İnsanı serinleten su oluşuyor. İşte arkadaşlar geometriyle olasılık soruları bir araya geldiğinde çok kolaylaşmaya başlıyor iş. Çok kolaylaşıyor. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar bakın öncelikle bir sorumuza bir bakalım. Çizmeye çalışalım önce. Y eşittir eksi 2x artı 6 doğrusu çiziyorum. Neymiş doğrumuz? Y eşittir eksi 2x artı 6. X'e 0 veriyorum, Y'ye 6'da. Y'ye 0 veriyorum. X'i 3'te kesen bir doğru. Şöyle bir doğruymuş bu. Y eksenini 6'da, X eksenini 3'te kesti. Tamam, çok güzel. Şimdi diyordu ki bana soruda bu AOB üçgenini oluşturuyor ya eksenlerle. Şuraya A, şuraya O, şuraya da B diyoruz. Bu AOB üçgeninin iç bölgesinde alınan bir noktanın iç bölgesi neresi? Şurası. Sarıya boyadığım yer. Şimdi bu iç bölgesinde bir nokta alacağız. Apsisinin ordinatından büyük olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar bakın. Olasılık sorularında neydi aslında istenen sonuç? İstenen durumlar bölü tüm durumlardı değil mi? Yani mesela bir zar sorusunu düşünün. Zar sorusunda zarı attınız. İşte zarın asal sayı gelme olasılığı nedir? İşte şöyle evrensel kümeye yazacak olursanız tüm durumların 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 durum var. İstenen durumlar ne? Asal sayılar. Yani 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. İstenen 3 durum var. Bütün durumlar 6 tane, 3 bölü 6'dan cevap 1 bölü 2 geliyor. Ama siz burada evrensel kümeyi sınırlayabiliyorsunuz. Belli yani 6 tane değil mi? 6 durum var. Ama arkadaşlar şimdi işin içerisine alan girince arkadaşlar bakın hani x'i y'sinden büyük olan noktaların değil mi? Olasılığını soruyor. Yani burada sonsuz tane nokta var. Yani evrensel küme sonsuz elemandan oluşuyor. Aslında istenenler de sonsuz gibi. Ya o zaman hocam hani kolaydı, iş sonsuzluğa gitti, ne yapacağız? Arkadaşlar bakın bu sonsuz tane noktalar bir alan oluşturuyor. Dolayısıyla alanları oranlayacağız arkadaşlar. Alanları oranlayacağız. Nasıl oranlayacağız hocam? Nasıl oranlayacağız? Şimdi x'leri y'lerinden büyük diyordu ya. Biz bir sınır oluşturalım. Yani x'lerle y'lerin eşit olduğu duruma bakalım. Yani neye bakalım? Y eşittir x doğrusuna bakalım. Arkadaşlar y eşittir x doğrusuna bakalım. Arkadaşlarım şimdi y eşittir x doğrusunun üstünde sen hangi noktayı alırsan al x ile y'si aynı olacak. Şu ayrıyeten başka bir yere çizeyim ben onu. Şöyle çizeyim. Şöyle y eşittir x doğrusunu çizdiniz. Bunun üstünde sen hangi noktayı alırsan al x ile y'si aynı olacak.
Eşitsizlik kuramına göre neydi arkadaşlar? Üstündeki noktalarda, yani şu üst tarafı düşündüğünüzde pozitif y'ler büyük tarafta. Y büyüktür x. Yani bu doğrunun üstündeki noktaların y'leri x'lerinden büyük olacak. Altındaki noktaların ise, şu altındaki noktaların ise x'leri y'lerinden büyük olacak. Tamam, sorumuza dönelim. İşte bak geliyor arkadaşlar. Yani şu, bakın mesele şu. Şu maviye boyadığım kısım istenen kısım. Yani buradaki noktalar, buradaki noktaların x'leri y'lerinden büyük. Yani istenen durum bu. Tüm durumlar ise üçgenin tamamı. Peki arkadaşlar y eşittir x doğrusu, y eşittir x doğrusunda ne oluyordu? 45'e 45 derece bölüyordu. Bir açıortay var. O zaman şu 3'ün yanına ben k yazarsam 6'nın yanına ne yazmam gerekiyor? 2k yazmam gerekiyor açıortay özelliğinden dolayı. K'ya s düşerse 2k'ya ne düşecek arkadaşlar? 2s düşecek. İstenen durumlar s. Tüm üçgenin alanı, tüm durumlar 3s. Dolayısıyla cevabımız 1 bölü 3 olarak bulunmuş oluyor. Yani doğru cevap A seçeneği. İstenen durumu tüm durumlara bölmüş oluyoruz. İstenen durumlar şu mavi noktalar, mavi alan S. Tüm durumlar ise üçgenin tamamı, yani 2S ile S'in birlikte düşünülmüş hali, yani 3S. İstenen durumları tüm evrensel kümeye bölmüş oluyoruz. Cevabı 1 bölü 3 olarak buluyoruz. Arkadaşlar çok sağlam bir soru çözdük. Çok sağlam. Yani böyle bir soru sorarlarsa var ya, hani milletin döküleceği bir soru olur. Çok da seçici bir soru olur. İnşallah seçilenler tarafında olursunuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x doğrusu veriliyor. Bu D doğrusunun üzerinde, yani y eşittir 2x doğrusunun üzerinde A noktasından D doğrusuna dik olan L doğrusu çiziliyor. L doğrusu x eksenini B'de kesiyor. AB'nin orta noktası C olduğuna göre orijinden ve C'den geçen doğrunun denklemi nedir? Arkadaşlar beraberce çizelim şimdi sizinle. Hop. Şimdi ne yapıyormuşuz önce? Önce y eşittir 2x doğrusunu çiziyormuşuz. Çizdik. Y eşittir 2x doğrusu orijinden geçmek zorunda. Sabit terimi yok. Ve dolayısıyla arkadaşlar eğimde 2 olduğundan böyle biraz daha eğim 2 olacak şekilde çizdim ben bunu. Y eşittir 2x doğrusuna üzerindeki A noktasından bir dikme çiziliyor. X eksenini, yani ben bu doğruya L doğrusu diyecekmişim. Bu L doğrusu x eksenini B'de kesiyor arkadaşlar. Şimdi diyor ki bana bu AB'nin de orta noktasını C diye belirlersek diyor. Orijinden ve C'den geçen doğrunun denklemi. Şimdilik çizmeyeceğim o doğruyu. Birazdan çizeceğim. Arkadaşlar bu y eşittir 2x doğrusunun eğimi kaçtı? 2 idi. Yani şuradan dikme indirdiğim zaman şuraya 2 birim dersem buraya ne demem gerekiyor? 1 birim demem gerekiyor. Yani hani eğim dikey bölü yataydı ya. Peki dikten dik inersek h kare pk uyguluyorduk. Şuraya k dediğimde 2'nin karesi eşittir 1 çarpı k Öklit'ten k'yı da ne bulacağız? 4 bulacağız. Bu durumda B noktamız 5,0 olmuş olacak. A noktamız da 1,2 olmuş olacak. C orta noktayı bulalım şimdi arkadaşlar. Orta noktamız C. 1 ile 5'in ortası 3. 2 ile 0'ın ortası 1 olacak. Daha sonrasında bize ne soruluyordu?
Orijinden ve C'den geçen doğrunun denklemi. Arkadaşlar bakın şimdi şurası 3 birim olduğundan, burası da 1 birim olduğundan bu doğrunun yani OC doğrusunun eğimi dikey bölü yataydan 1 bölü 3. Orijinden geçtiği için de y eşittir 1 bölü 3x doğrusu olur. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Evet, bugünlük bu 7 soruyu çözerek arkadaşlar ekstrem soru maceramızın sonuna geliyoruz. Gelecek ders yine ekstrem sorularımıza devam edeceğiz. Muhtemelen o da 2 saat sürecek arkadaşlar. 2 saat daha ekstrem sorular çözeceğiz. 20 soruya tamamlayacağız ekstrem sorularımızı ve daha sonrasında arkadaşlar dönüşümler dersimiz, yani simetri, yansıma, öteleme başlayacak. Arkadaşlar bu dersimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalımıza abone olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Özellikle ama yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için çok değerli diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize layıkıyla çok güzel başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.